Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz tabii ki de. Şimdi hocam çapulcu çapulcu geç. Bataya herkes bir savaşıyor. Ben sorduğum soru şu. Kaleye git. Merhabalar Leydim. Merhabalar Leydim. Bir konuşabilirim. Siz kimin eşisiniz acaba? <coughs> Hey, oh, çok sevgili Leydim. Canım dört bin lira var lan. Merhaba Leydim. Hizmetine girmek istedim. Talveliye Kalesi mi? Ha dibimizde. Eyvallah. Ne duran? Marco var. Dert etti orada eyvallah. Merhabalar Marco. Görüşürüz. Asker eğitimi verecekmiş böyle. Ee, kralım on dört bin veriyor. Ona da hayır diyor. Anladık. Ee, tabii ki de. Hazırım. Hazırım. <coughs> Bağlılık yemini ediyorum. Ver ver. Neden bunu yanıcı yaptık ver. Oh be. Teşekkürler lordum. Teşekkür ederim lordum. Peki lordum biz kimle savaştayız? Kimseye değiliz diyorsunuz şu an. Çok güzel. Bir gün kendimi veya bana fazla kalem köyümü olursa bir tane şehir beni salırım. Tamam, artık yeni krallığımız Vlendiya oldu. Ya daha büyük anasını şurada dayak yemekten sıkıldım ya. Kendimizi geliştiririz. Hacı abi. Ne artı otuz iki ne alıyorum lan ben? Stringya'nın batayım bak haraç alıyoruz. Çok güzelsin sen. O zaman Sargot'ta gidip bir şey yapmamız yok mu gençler? Allah aşkına kendime bir tane at koyacağım ya. Yaya kendi. Bir tane binek Allah rızası için bir tane binek alacağım yaya kendi. Önce bir ticaretler basacağım. Yük beygirine bir tane binebilir misin artık şuna? Çok teşekkür ederim.
Eğer mi? Takarız. Taktık mı canım ya? Takmayız. Siktir et. Kent merkezine bir baksana. Gelişemiyoruz ki abi. Gelişmeye çalıştıkça dayak yiyoruz. Kardeş biz kendimiz yapmadık mı? Yün mü mü yapsam acaba? otuz lira lan o. Tabakhane. Demirci demirci. Gel. Gel gel. Kolay gelsin. Kaçtan almak istiyorum? on üç bine ver. Tabakhane nedir? Hmm. Ben bunu açmak istiyorum. Evet. Artı bir gelir daha gelecek bundan sonra. Çok güzel. iki bin yazar ama karşılayabiliriz o iki bin diye düşünüyorum. Lord'un bir tane birine savaş mı ilan etsek? Ben şunları bir döveyim acaba? İkiz gelin lan buraya. İkiz İngiliz. Asker gönder. Ne şunları? Kimin öldüğü çok umurumda değil biliyor musun? Hı. Ver. Ver ver. Kim ölmüş? Aslında bunlara savaş açtık mı? Şu ikisi var ya. Çatır çatır yağmalanabilecek ülkeler biliyor musun? Çok temiz yağmalanmak kadar. Bizim savaşımız yok şu an. Aman aydın severiz. Nereye kakaşacağım? Önce sen önce sen. Ha, ikiniz birden. İyi. Yiyin gelin. Gelin bakın. Şey, hepiniz çevirin. Piyade piyade. Okçu olun hepiniz. <clears throat> Şu an hiç düzenleme yapmayacağım. Kalem oldu mu düzenleme yapacağım. Kalem veya şehrim inşallah olursa. Bir tane şehir verirlerse bana.
Oksala bir gidelim. Bunlar bizden orta seviye almış. O çok gelişti biliyor musun bunlar? Ama hepinizi indireceğim gençler. Bir gün olacak. Belki iki yüz, belki üç yüzüncü bölümde ama hepiniz ineceksiniz. Ticarete gel bakayım. Hazır mısınız? Bak. Hoppacık geldi. iki geldi. Olduk mu altı? Atölyenin gelir arttı, artmaz mı be? Cilla, cilla atölyenin geliri şu an. Voyvoda olması çok güzel de. Vatanya Savaşı. Ben bunu birazdan cevaplayacağım çocuklar. Neden birazdan cevaplayacağımı söyleyeyim. Çünkü buralara gideceğim, köyleri yağmalayacağım. <coughs> İnşallah kırk saate gideriz o köylere. Köye, kaleye yemeyiz. Kırmızı aldık güzel. Kırmızı kalp. Sarı kalp planı. Huhu. <coughs> Elduran ordu kursa demek ki savaş yakındır. Bunun dibindeyken gelmesin de kardeş. Ben şuraya gideyim de. Bir anda patlak verme. Ha, ona girsin. Biz gidelim. Köyün dibine gidelim ama. İşte bu zaman. İşte bu zaman gelmesi lazım. Çok güzel zamanda geldi. Kardeş asker veriyor mu? Kaç kişi dedin sen? Burası nasıl bir köy? Burası nasıl bir şehir ya? Nerede nerede göster. Neredesin sen? Ha, buradan geliyorsun. Ablacığım iki bin beş yüz kişi ne şerefsizlik bu ama. Yani kul hakkına girmek lan seninki. Duma git bakayım Duma. Bu nasıl gelişmiş şöyle. Düşman başına. Ana baba. Gelme gelme gelme. Huu, huu, içim titredi. Huu. Dayakla başlamak istemiyordum. Uf. Hı hı.
Var zaten askerim. Hı. Eskiden şunu yaptım, her ilişkin bir artar falan artardı. Bir artı bir artardı. Kardeş o neydi ya? Nerede ki kaleye köye ama her tarafta şey adamlar var ki. Hani boşta uzakta olan bir yeri yok. Değil mi? Burada kalesi var. Aslında bu kale isterim ama uzak aslında bunlarla savaştım. Sıçtın. <coughs> İlk gelecekleri kale olur da. Şimdi efendim. Şu kaleler aslında uzak kaleler. Güzel kaleler de. Riskli kaleler. Her hepsi riskli kale ya. Şurası yine çok güzel bir kale işte. Hoş ki aslında burada kimse olmuyor. yüz kişi de alacağım abi. Nasıl alacağız? Iron siktir git ama artık ya. Bekleyeceğiz abi, oturup bekleyeceğiz burada böyle. Bak günlük gelene kadar. üç günde gelecek ki belli o. Kutsal Macaristan düşüyor muyuz? Ama zaten neyin var ki düşüyorsun? Beni öpecekler, öpecekler dedi. Beni öpecekler, öpecekler. Yani yüz kişiye almak istiyorum da. Ama kale kişi sen gelene kadar hocam. Peki şu kardeş kaç kişi? altı kişi. Oğlum ne kadar güzel bir birlikmiş lan o. Sen nasıl ayak tutuyorsun abicim onu? Adam alamıyorum ki gidip daha. Her dakika burada çıkıyor şerefsiz ya. Dur adam bunları. Eşit değiliz. Olsak döverim. Çok ağır ama senin yaptıkların ya. Neredesiniz lan? Gel şuraya, geleceğim sana. Sana geliyorum. Gel aslan gel. Ne üç günde gidelim gerekirse gel. iki bin kişilik ordu ne hocam ya? iki bin dört yüz kırk dört ne ya? Sayın kimin görevi var lan? Göremiyoruz ki. Birinin görevi var ama kim bilmiyoruz. Katıl orduya bakayım. iki bin beş yüz kişi. Sen bunu nasıl ayakta çok merak ediyorum.
Kalem köyüm yok, o yüzden şey alamıyorum. Şimdi işte gider diye. Oğlum orduya bak. <coughs> Morun ata mı gidiyoruz? Tabii gidelim, oraya gidelim. Bana verseler ya. Çok eğlenirim. Ben şimdi yüzde yüz istiyorum. <laughs> Çünkü hayatta yıkılmaz. Kimse saldıramaz oraya. Demek ki iki kişi eksik. Hadi gel bir çapulcu bir de pusucu alalım. Ve adam her seferinde basabiliyor. iki bin kişiye gidiyor. Ki hiçbir bok buraya şans saldıramaz. Hadi bakalım. Bana, bana yürüyormuş. Ne gülerim var ya oturup. Ya da alanımız falan mı? Montanın geliri de fazla olur çünkü. Kuşattık mı? Kuşatmaz mıyız be? üçe bas bas üçe bas. Şansı yok karşımızda. Hadi ben bana bir şehir. Hayır hayır istemiyorum. Hayır sonra sonra. Önce saldıralım. Şu an bunu yapma kabul etmem. Bundan sonra bakacağım ona. Ya kalene bitir artık hadi. Heh. Ha işte böyle be işte böyle be yürü be. Hadi abi Marul alandan sonra barış yapalım. bin beş yüz bize versinler. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Biz inandık siz inanın. Haydi. Allah yardımcınız olsun. <coughs> Ben tabii ki gideceğim. Şey yapacağım. Merdivenleri kaldıracağız. iki bin beş yüz hiçbir bok olmaz. Sonra bundan sonra barış yapacağız. Peki kardeş merdivenler nerede acaba? Öğrenebilir miyiz? Tamam buraya kale kule gelecek. Eyvallah. Merdivenleri nereye koydun? Şurada var. Gel. Çık. Aa kafam. Lan sıkma lan. Hangi, oğlum hangisi sıkıyor lan? Kaldırmam ki. Nasıl sıkıyor şerefsiz ya? Canım yandı ya. Çocuğuna bak ya. Sıkma lan. Ne oldu lan öyle? Ha bizimkiler oradan atıyor musunuz gençler?
Kardeş. Nerede kardeş? Hop, aa burada kardeş. Nerede kardeş? Hop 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 burada kardeş. Atamadım. Nerede kardeş? Hop burada kardeş. Nerede kardeş? Hop burada kardeş. Çıkın lan biriniz. <coughs> Bizimkiler çıktı lan sen. Çıkacak mı? Sen çıkana ben çıkarım. <coughs> Nerede kardeş? Allah belanı vermesin. Bir atıyorlar onu. Atmasıyla yıkılmamız zor oluyor. O kalmamış ama kardeş. Kuleye götürmüşler. Güzel. Nerede kardeş? Gel bakayım kardeş. Gel bakayım kardeş. Kardeş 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 kardeş. Yok kardeş. Yok kardeş yok. Yok. Siktir git lan, tek başına gelmiş beni alacak. Hadi lan. Arkana bak arkana. Biriniz de vurun şuna ya. Ben vuruyorum illa. <coughs> Nerede kardeş? Burada kardeş. Hadi canım. Hadi canım. İşimiz gücümüz vardı hadi. Nerede kardeş? Burada kardeş. Aa! Aa yıkıldım. <laughs> Çok da önemli değil yıkılmamdı yani. Dur bekle şu taptan çıkayım da ben. Nerede kardeş? Burada kardeş. Dedik ya gel burayı. Çok güzel bir tercih yaptık. Başından yapmadım ben bu tercihi. Çok güzel bir tercih yaptım şu an. Cillop oldu şu an bu tercih. Bir sene kaç kişi? iki bin kişi hiçbir bok olmaz bize. Yüzün altına iyice yüzün üstüne çıkmaya çalışıyorlar. O kadar. yüz yetmişlik zaten daha kaldı dört yüz. Böyle edecek bence gençler. Ben şunu yapayım mı? Aynı şey olacak nasılsa. Daha da daha iyisi bile olur. Bak ah. Bitir savaşı. Benden kaç yedik? on sekiz mi gitti? Ben işte bir şey olmaz. Bana bana değil mi? Bana. Bana vereceksin değil mi lan? İnşallah bana verirsin ya. Rabbim inşallah bana verir. Allah'ın yağmacıların hepsini. Alın hepsini.
İşte şimdi şöyle bir zaman. Hayır, onluk gelirse kullanırım. Ayrılmayacağım oradan. Direkt yirmi yirmi olur, bir şey olur. Olmaz değil mi? Bana mı lan? Bana verse ya. Aa! Vermedi lan. Derterde gidecek. Vermeyecek diyor. Derterde gitti. Vermedi. Yapacak bir şey yok. Vermedi. Para bakımından iyiyiz çünkü bize haraç ödüyor herkes. Oradan ayrılacağım ya. Oradan kalmak ne manası? <laughs> Asker kalmamış ki burada. Bir kişi bana verse. Al şunu al. Yüzde mi yüzde yapacak bir şey yok. Onunla ya oğlum açtan geberecekmişiz ya. Desenize bize. Açız diye. Binlik yap ya. Binlik sar bize. Bir bakayım, adam gibi bir şey yok değil mi hala? Yok tabii ki de. Çiftler bizi. Bakayım. Sen çok güzelsin de canım. Olmaz, şu an olmaz. dokuz bin. Of, yirmi beş bin mi? Çok güzel de yok, yine olmaz. dört binden şey düşün. Şunu al lan. üç yüz otuz iki öderiz yani. Yemek parası gibi bir şey bizim için. Çıkışta bakayım. yirmi dakika olmuş. Tamam. Bu videonun burada sonuna geliyorum arkadaşlar. Bir sonraki e, bölümde görüşmek dileğiyle. Kimin görevi var bilmiyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Oyunda kalın. Bay bay.